Arkadaşlar size çok kötü bir haberim var. Ben Brawl Stars'ı bıraktım. Yani Brawl Stars videoları çekmeyeceğim. Neredeyse um, tam on gündür video gelmiyor. Ve bunun sebebini de demin açıkladım. Ben artık kanalımı kapatıyorum. Yanlış duymadınız. Ee, maalesef kapatmak zorundayım. Brawl Stars'ı bugün yanlış ya da işte kaç gündür video atmıyorsam ilk atmadığım zaman Brawl Stars'ı yanlışlıkla sildim. Gerçekten bu çok kötü ve yani ben Brawl Stars videoları çekmeyi seven bir kanaldım ama artık maalesef kanalımı kapatıyorum ve yerde hiç video atmayacağım. Kendinize sağlıklı bakın. Dostum ben on bin abone de yüzümü gösterecektim ama zaten on bin abone olamayız. Şimdi göstereyim. Evet. Neden on bin abone olamazdık kanala video atmadım. Şimdi ışığı açayım. Aa, çok yani kötü. Neyse. Kendinize bakın. Sağlıklı bakın. Ben yokken e, kötü bir haber. Kanalımı kapatıyorum. Video çekmeyeceğim. Sözümü de tuttum. on bin abone de göstermedim. Ama ama kanalımı kapatıyorum ve evet. Kendinize bakın, sağlıklı bakın. Kanalımın adı kanalımın adı Eğlence Evi'ydi. Ben niye açıkladım? Neyse, kendinize bakın, sağlıklı bakın. Görüşürüz.